Oyuna daha gireyim mi? Ne yapayım?
Gir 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 gir, bir oyunu daha gir.
Nasıl olsun?
Ama şey gir, şu bizim Elif'ti değil mi? Anılcan şu az önce saklandım. Yok başka bir haritaya gir. Şey ya kafana göre gir.
Rastgele gel işte ya.
Deniz Aydın, Seyfi Koç, Vedat Özkan, Ata, Kolu Kısa, Miraç, Miraç Berke, Ceyhan, Ömer Faruk Öztürk, Hamdi Koççu, Berat Metin, Halil Cüre, Erkan Tatlı, Cihan Eser, Ahmet Efe Özenç, Kaan Aktaş, Deniz Soydan'ı okumuştum.
Lebleri gel lebleri.
Tamam. Şu an alan arkadaşlar, şu an almayı bekleyen arkadaşlar da var şu anda görüyorum. Evet.
Aynen arkadaşlar.
Ah gold.
How shall I feel? Creatures right here, looking through the window. Monster, how shall I feel? Creatures right here, looking through the window. Monster.